Evet canlarım, öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Derse başlamadan önce şunu çok iyi bilin. Bakın soy ağacı Ö S Y M'nin fix sorusudur. Kesinlikle bir adet soru gelecek. O yüzden bakın eşeğe bağlı kalıtımda öğrendiğiniz renk körü, hemofili gibi özellikleri ya da otozomal çekinik, otozomal baskın gibi özellikleri ne yapacağız? Buraya uyarlamamız lazım. Tamam mıyız? O yüzden soy ağacını çok güzel dinliyoruz ve soruları yapıyoruz. Artı bir cepte. O zaman başlayalım soy ağacına. Soy ağaçları belirli bir özelliğin ebeveynlerden yeni kuşaklara nasıl geçtiğini açıklayan şemalardır. Biz buna soy ağacı diyoruz. Peki soy ağaçları bireylerin akrabalık derecelerini, karakterlerin oğul döllerdeki kalıtımını, bireylerin genotip ve fenotiplerini, genotip genler, fenotip dış görüntü, karakterlerin ortaya çıkma olasılıklarını anlamak için kullanılır. Soy ağacından yararlanılır. Soy ağaçlarında dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Bir bakalım. Çocukta bulunan genlerden biri anneden, diğeri babadan gelecek. Anne veya babada bulunan genlerden biri mutlaka çocuğuna aktarılacak. O yüzden anne baba önemli. Yani genleriniz çok önemli abi anne baba olarak. Neden? Çocuğa aktarılacak çünkü. Bakın bu dişi bireyim, erkek bireyim. Bu etkilenen dişim, bu da etkilenen erkek bireyim. Yani kare erkek, yuvarlağım dişi. Tamam mıyız? Şimdi soy ağacında gençler, ebeveynlerimiz var. Anne baba, bak evlenmiş, evlilik bağı. Eğer burada çift çizgi varsa, yine birazdan anlatacağım onları da, özellikleri akrabalık evliliğidir. Ama Ö S Y M genelde sormaz çünkü <laughs> biz teşvik, teşvik etmiyoruz ya da desteklemiyoruz akraba evliliğini. Bunu da bilin. Dişi bireyim var, erkek bireyim var, evlendiler. Evlendi, çocuk sırasıdır. Bakın birinci çocuk kız, ikinci çocuk erkek, üçüncü çocuk kız, dördüncü çocuk erkek. Bu da doğum sırasıdır çocuklarda. Bilinmeyen cinsiyettir. Bilinmeyen cinsiyet derse zaten kız mı erkek mi bilmediğim için kız derse bir bölü iki ile ya da erkek derse bir bölü iki ile çarpmam lazım cinsiyeti bulmak için. Yani oranı bulmak için. Tek yumurta ikizlerim bu şekilde bağları var. Ee, çift yumurta ikizlerimde bağ yok. Zaten tek yumurtada cinsiyet aynı iken e, çift yumurtada cinsiyet farklı olabilir. Genetik akrabalık dediğimiz olaya bakacağız gençler burada. Herhangi bir nesilde ortak atası bulunan bireyler genetik olarak akrabadır. Yani ortak bir ata olacak. Babaanneniz, dedeniz gibi, nineniz ya da büyük anne, büyük baba ya da artık ne deniliyorsa. Anne ile çocuk arasında yüzde elli, baba ile çocuk arasında da yüzde elli genetik akrabalık vardır. Yani oluşan çocuk annenin yüzde yüz akrabası değil ya da babanın yüzde yüz akrabası değildir. Sizin en yakın akrabanız kim biliyor musunuz? Kardeşiniz. Şimdi bir ile iki evlenmiş.
Ee, bak çocuklar olmuş dört, beş, altı. Çocuk sırası burası. Son genetik akrabalık bak. Akrabalık yüzdesine bakalım önce. Şu damat, şu da gelin. Yani çocuklar evlenmiş, torunları var. Bu arada bir ile iki tür. Neden? Ortak bir atadan gelmişler, çiftleşmişler, döl meydana getirmişler. Bak dölleri de verimli. Yani bir canlıya tür diyebilmen için torununu görmen lazım. Bakın burada akrabalık derecesine baktığımız zaman bir bölü dörttür. Artık bu ikinci dereceye girdi. Bak birinci derece akraba, ikinci derece akraba. Tamam mıyız? Yani dede torun, nine torun ilişkisi bir bölü dört oranındadır akrabalık yüzdesi. Ee, anne ile çocuk ya da baba ile çocuk arasındaki akrabalık ise bir bölü ikidir. Yani daha yakın akrabasınızdır. Baba çocuk, anne çocuk arasındaki akrabalık daha fazla. Ee, bakın eşler bir ile iki eş, bir ile iki eş, eş, üç ile dört eş, altı ile yedi eş. Bunlar bu arada genetik olarak akraba değil. bir ile iki akraba mı değil? altı ile yedi akraba mı? Ya da üç ile dört akraba mı değil. Burada evlilik bağı var. Evlilik bağı zaten akrabalık değildir. Aileye dışarıdan katılanlar kimdi? üç erkek damat, yedi de gelin damat. Aileye, dışı, aileye dışarıdan katıldıkları için gençler onların da yukarısıyla bakın şöyle, hatta şöyle çizeyim bak. Şöylece genetik akrabalıkları yok. Yukarıyla da genetik akraba yok. Ama çocuklarıyla tabii ki genetik akrabadırlar. Yani şöyle bakalım bak üç ile sekiz demiş genetik akraba. Çünkü baba çocuk. Ya da yedi ile dokuz, yedi ile on genetik akrabadırlar. Akraba olan bireylerin evlenmesi genetik yönden sakıncalı olarak kabul edilir gençler. Çünkü çekinik olarak katılan çoğu hastalığın akraba evliliğinde ortaya çıkması yüksektir. Ki zaten sen de tutup da yakın akrabanla evlenmezsin. Kardeşinle evlilik yapılmaz. Anne babayla evlilik yapılmaz. Dede torun ilişkisi ya da dede nine ilişkisi, akrabalık ilişkisi olmaz. Onlar yani bir dedeyseniz, bir torunuysanız ya da dayıysanız, amcaysanız, halaysanız yeğenleriniz size emanet. Onlara yan gözle bakamazsınız. Tamam mıyız? Emanet çünkü onlar. Şimdi bakın soy ağaçlarında e, yine ayrıntılı bilgi vereyim size. Erkek dişi, dişi taralı, taralı birey özelliği gösterir dedik. Bak çocukları olmuş. Kız çocuk hasta, taralı çünkü. Erkek sağlam. Şimdi bakın heterozigot taşıyıcı bireyleri biz içinde nokta olarak çizeceğiz ama genellikle ÖSYM bunu kullanmıyor. Ebeveynler akrabalık yoksa tek çizgi. Aynı soydan gelen ebeveynde çift çizgi var. Akrabalık var demek yani. Genetik hastalığın ilk teşhis edildiği bireyler dersi işte oklarla gösterilecek. Yine dediğim gibi bunu ÖSYM vermez. Hayatını kaybeden bireylerin de üstü çizilir. X şeklinde gösterilir.
Şimdi otozom kromozomlarda çekinik olan bir kalıtım. Soy ağaçlarında nasıl gösteriliyor? Otozom kromozom, vücut kromozomu yani. O zaman X ile Y ile işim yok benim. Küçük a küçük a yazarım. Vücut kromozomları ile aktarılır ve cinsiyete göre değişmeyecek, tamam mıyız? Burada mavi göz, yeşil bezelye gibi özellikler çekinik olarak kalıtılıyor. Otozomal çekinik bir kalıtımda bak özelliği gösteren bireyler küçük a a şeklinde ifade edilirken özelliği göstermeyen bireyler e, homozigot A ya da heterozigot A şeklinde ifade edilir. Bak benim evlilik var, bir evlilik yapılmış, hastalar, tamam mıyız? Bu arada soy ağacında çözüm yaparken aşağıdan yukarı gidiyoruz. Bak hastasın. Birini anneden aldım, birini babadan aldım. Tamam mıyız? Kız çocuğu hasta yine. Birini anneden, birini babadan aldı. Ama bunların sağlam çocukları var. Ki zaten annen taralı değil, o zaman bir tane büyük A var. Baba taralı, küçük A yazacağım. E bu çocuk ne olacak? Bu A'yı, yani buradaki çocuk bu A'yı anneden alacak ya da bu A'yı anne çocuğuna aktaracak, sağlıklı gen verilsin diye. Tamam mıyız? Bu bizim otozomal kromozomlarda çekinik özelliğimiz. Peki otozomal kromozomlarda baskın derse, e, homozigot veya heterozigot durumda hastalık kendisini ifade edecek. Vücut kromozomlarıyla aktarılacak gençler. Kahverengi göz, işte kıvırcık saç, sarı bezelye gibi özellikler baskın kalıtılır. Yani mesela kahverengi e, renkli göze baskın, kıvırcık saç düz saça baskın, sarı yeşil bezelye baskın. Bunu nasıl göstereceğim? Mesela sarı bezelye baskındır, yeşil, yeşil bezelye, yeşil demiyorum, küçük s veriyoruz onu. Otozomal baskın bir kalıtımda o zaman ne olacak? Özelliği gösteren bireyler e, homozigot veya heterozigotken göstermeyen bireyler küçük a'lı. Yani size otozomal baskın derse taralı bireyler, tamam mı? Şöyle yapın. Bak bunun tüyosu şöyle olsun. Küçük e, yani boş olanlara, taralı olmayanlara hemen küçük a'ları yerleştirin. Bunlar sağlam demek çünkü. Bak bunlar sağlam. Şimdi ben e, bu başkasının çocuğu gerçi. Dur şuradan gidelim. Yani <laughs> damat. Doğru, başkasının çocuğu oluyor. Şimdi bir tane A'yı annemden aldım. Bir tane A'yı da buradan aldım. Ee, annem sağlam zaten. Küçük A o zaman. Babamda bir tane hastalık genim var. Büyük A yazdım. Şimdi bak çocuklara bakın. Anneniz küçük A geniyle ifade edilecek. Bir tane gen vermek zorunda. Ama küçük A küçük A yazamaz çünkü taralı, hastasın. Hastalık genini kimden alacaksınız? Babadan. O zaman bir tane büyük A'lar var burada. Şimdi geldim buraya. Bu baba e, sağlam ya. Oğluna sağlam geni verecek. Çünkü hastalık büyük harfle çekiniliyor ya da ifade ediliyor. O zaman anne de ne olacak? Hastalık genini verecek çocuğa. Büyük A küçük A ile birey e, heterozigot hasta olacak. Otozomal karakterler gençler cinsiyete özgü değildir. Yani cinsiyete bakamazsın burada. Taralı mı değil mi diye bakacaksın. Hem erkeklerde hem de dişilerde görülebilir. Ki zaten bunlar vücut kromozomudur. Bak yukarıda verilen soy ağacında yeşil gözlü bireyler taralıdır diyor. Bunlar yeşil gözlüymüş, tamam mı? Numaralandırmış bireylerin genotiplerini bulalım. Bak birlikte yapalım. Hemen size siz yapın demeyeyim.
Yeşil göz geni olsun ki o zaman küçük y vereyim. Taralı bireylere bak. Küçük y, küçük y. Pardon, dur. Yeşil bireyler, gözlü bireyler taralıdır. Numaralanmış bireylerin genotipini bulalım. Yo, doğru. Yeşil çekinik çünkü. Yeşil gözlü. Şimdi otozomal baskından sonra verince de neyse. Yeşil gözlü hastalık genim. Ya hastalık demeyeyim de çekinik olarak ifade ediliyor o yüzden. Kahverengi deseydi e, büyük K diyecektim. E, ya, ya da büyük Y diyecektim. Şimdi yeşil gözlüymüş ya bunlar. Şimdi birini anneden aldın, babadan pardon, birini anneden. Ama annem baban yeşil gözlü değil. O zaman burada büyük harf kahverengi göz genim var. Geliyorum buraya. Bu çocuğa mutlaka bir tane küçük Y vermek zorundasın. Çünkü anneden gelecek ya bir tane. Ama anne yani çocuk taralı değil, o zaman büyük Y. Şuraya bakıyorum. Bu bakın büyük Y büyük Y de olabilir. Büyük Y küçük Y de olabilir. Bilmiyorum. Şu kişi bak bu arada küçük y küçük y olan bir gen gelmiş. O zaman buralarda birer tane küçük y geni var annede, anne babada. Ama yeşil gözlü değil. O zaman büyük Y yazıyorum. Dördüncü çocuğun bakın. Büyük Y büyük Y de olabilir çaprazlama sonucunda. Büyük Y küçük y de olabilir. Ama küçük y küçük y olamaz. Neden? Çünkü taralı değil. Taralılar yeşil gözlüymüş. Anlaşıldı mı? Soy ağacımız böyle. Ha şu gelsin aklınıza. Bakın iki kahverengi gözlü bireyden renkli göz geni gelir. İşte o da bir bölü dört ihtimalle çaprazladığın zaman küçük y küçük y gelme ihtimali. Bu da yeşil göz genidir. Hani şöyle diyebilirsiniz. Ya bunların annesi babası kahverengi gözlü, nasıl yeşil çocuk çıkıyor? Çıkar. Aa bak bu da dedesinden almış. Yani onlardan gelen genlerle alıyor zaten. Ki babada da var. Otozomal baskın fenotipe sahip bireylerde gençler. Bak otozomal baskın fenotipe sahip bireylerde aşağıdaki soy ağacında taralı olarak verilmiş diyor. Baskın bireyler taralı olarak verilmiş. Şöyle yapıyoruz o zaman. Bak böyle verdiği zaman taralı olmayanları hemen küçük harfleri yerleştirin. Çünkü büyük B hastalık geni ya. Şimdi bak bu erkek anne babadan alacak bir tane küçük B'yi. Ama anne babamız taralı. O zaman büyük B'leri var. Bak beş büyük B büyük B de olabilir. Büyük B küçük B de olabilir. Ama küçük B küçük B olamaz. Çünkü o taralı değil. bire bakıyorum. Bak bir küçük B genini ben buradan aldım ya şu çocuk. Bu bir tane küçük B içermek zorunda ama bir de büyük B'si var. Neden? Çünkü e, çocuk sağlam ama bu taralı olduğu için küçük B geni ifadesi gelecek. Kimin tam olarak genotipini bilemem ben. beş numaralı bireyimizin genotipi tam olarak bilinmez ama zaten fenotipi belli. Büyük B. Tamam mıyız? Böyle çözülecek yani soy ağacı.
Şimdi gonozomal soy ağacı derse, gonozomal yani gonozomlarda taşınan hastalıklar, yani X'lerle Y'lerle alakalı. Tamam mıyız? İnsanda dişi gonozomlar X X, erkek gonozomlar X Y şeklinde ifade edilecek. Bizim hani toplamda kırk altı kromozomumuz var ya, kırk dört tanesi vücut kromozomu yani otozom kromozomken iki tanesi eşey kromozomu ya da gonozom olarak adlandırılır. Erkeklerde de yine aynı. kırk dört tanesi vücut kromozomu, otozom kromozom, iki tanesi ise eşey kromozomu yani gonozomlardır. E, Y kromozomuna, e, Y kromozomu oğula babadan geçtiğinden Y kromozomu üzerinde taşınan hastalıkta e, özellikle baskın da olsa çekinik de olsa ne olacak? İfade etmek zorunda çocuklarına. Çünkü başka Y yok. Hani anneden sağlıklı bir Y gelsin de hasta olmak diye bir şeyimiz yok. Söz konusu değil. O yüzden babası hastaysa bir çocuğun bazı hastalıklar var. Y ile taşınan çocukta o hastalık mutlaka görülmek zorunda. X kromozomu üzerinde baskın bir özellik derse bakın. Dişi bireylerde gençler şu şekilde hastayım. Büyük A büyük A ya da heterozigot hastayız, baskın özellik böyle çek gösterilir. Erkek bireylerde ise bir ihtimal var. Yani büyük A ile ifade edilecek. Ee, bakın şöyle bir e, tabloya bakalım. Bak. E, taralılar hastalık geni ifadesi, tamam mı? Hasta olmayanlara küçük B'yi veriyorum. E, o zaman bak bu B'yi kimden alacaksın? Erkek çocuksun ya. Erkeği anneden aldın. Ay pardon. Y'yi babadan aldın. Y'yi, erkeklik genini. X'i de annenden alıyorsun. Ama annen hasta. O zaman annen heterozigot hasta. Yani büyük B küçük B şeklinde X üzerinde. X'in üzerine yazacaksınız. Bakın X ile taşınan bir hastalık verirse zaten. Burada ise bakın erkek hasta. Şimdi bunun bir çocuğu olsa kızı hasta olmak zorunda. Neden? Çünkü babadan X alacak hastalık geni. Başka X yok çünkü. Ama anneden küçük B'yi de alabilir. Büyük B'yi de alabilir. Ama anneden büyük ya da küçük B almasına gerek yok. Çünkü hastalık baskın olarak ifade edilirse hastalık ortaya çıkacak. X kromozom üzerinde çekinik bir özellik derse gençler X de taşınıyor. Dişi bireylerde küçük A'lar var. X'i iki tane A yazacaksınız. Çünkü iki tane X var. Erkek bireylerde bir X olduğu için bir X'in üzerine X A şeklinde ifade edilecek. Bakın burada da soy ağacında nasıl göreceğiz? E, taralı bireylere X A A, bak A Y, X A A. Burada zaten bak kız çocuğu. Kız çocuğu bir tane hastalık genini anneden alacak. E, babası sağlam. Babadan da büyük A'yı aldı. Bak taşıyıcı oldu. Burada da aynı şekilde erkek bak anneden, ay babadan Y'yi aldı. Anneden neyi alacak kesinlikle? Hastalık genini alacak. Başka ihtimal yok. Yani anneniz renk körüyse sen de renk körüsün. Annen hemofili ise erkek olarak sen de hemofilisin. Erkek çocukların böyle bir sıkıntısı var burada kalıtımda. Bak dişim hastaymış kızım. O zaman birini babadan aldın. Zaten babada hastalık genim var. Birini de anneden alacağım. Ama annem hasta değil. Annem o zaman büyük A genim var. Tamam. X, A, Y şeklinde burası da e, ifade edilecek.
E, Y kromozom üzerinde çekinik bir özellik derse gençler, e, sadece erkek bireylerde gözlenecek bu ve babadan oğula aktarılacak. Bak X X dişilerde bir sıkıntı yok. Tamam. Kimde sıkıntı abi? Y'lerde. Bak bütün erkekler. Yani sülalenin bütün erkekleri hasta olacak. Çünkü babadan oğula, babadan oğula, o babadan oğula. Tamam. Yani dedenizden miras size. Şimdi gelelim bir soy ağacı sorumuza. Yandaki soy ağacında diyor taralı olarak verilen özellikler. Bak taramışlar. Şunları tek tek bul. Zaten böyle verecek ÖSYM. bir, iki, üç diye öncül koyacak. Otozomal çekinik, X'de çekinik, Y'de çekinik işte ya da eş baskın gibi gibi. Bak tek tek bakalım. Otozomal çekinik. Otozomal baskın gen. X kromozomda çekinik, X kromozomda baskın, Y kromozomda çekinik, Y kromozomunda baskın. Eş baskın bir genle aktarılan özellik olup olmadığına bakalım. Hadi ilki otozomal çekinik. Otozomal çekinik nasıl buluyorduk biz bunu bakın. Küçük harf vereceğim. Vücut kromozomuyla alakalı. Şimdi bak birini annemden alacağım. Birini babamdan aldım zaten. O zaman baba, annemde bir tane küçük A var. Ama annem sağlam, o zaman büyük A. Yukarı çıkıyorum. Birini babadan aldım. Birini nereden alacağım? Anneden alacağım. O zaman annede büyük A var. Şuraya geldim. Babandan küçük A genini almak zorundasın. Ama sağlamsın, o zaman büyük A genin var. Tamam mıyız? Otozomal çekinik böyle ifade edilecek. Oldu mu? Oldu. Otozomal baskın derse. Burada da taralı olmayanlara demiştim ki hatırlayın, küçük B genini verin. Bak verdik. Bu çocuk bir tane küçük B var çünkü anneden geldi ama hastasın, otozomal baskın, o zaman bir tane büyük B'm var. Şuraya geliyorum. Annen sağlam, o zaman küçük B'm var. Bir tane de büyük B'nin olmak zorunda, hastasın ya. Bu B'yi kimden alacağım? Babandan alacağım. Bak babanın bir tane sağlam kızı var. O zaman baba da heterozigot. Tamam, bu da otozomal baskın. X kromozomunda çekinik derse X'in üzerine hastalık genini veriyoruz. Şimdi X, Y'yi bir erkeksin ya sen. Y'yi babandan aldın. X annenden alıyorsun. Anneye bir tane hastalık geni verdim. Annem ama taralı değil. O zaman annem heterozigot. Baba hasta. Baba küçük R yazıyorum. Bakın hasta geni. Onun babası da hastaymış. Şimdi şuraya geldim. Bu e, sen erkek çocuk olarak Y'yi babandan aldın ya, X'i kimden alıyorsun? Annenden. Anneye küçük R verdim. Ama anne taralı değil. O zaman annede büyük R genim var. Kız çocuğumuza bakıyoruz. Babadan bir tane hastalık geni gelecek. Çünkü başka ihtimal yok. Anneden bakın büyük R de gelebilir, küçük R de gelebilir. Ha, küçük R gelebilir mi? Gelemez. Neden? Çünkü hasta değil. Otozomal çekinik bir şey hastalık. O zaman bu çocuk kesinlikle nedir? Büyük R, e, büyük R, küçük R şeklinde ifade edilir. X kromozomunda çekinik derse.
X kromozomunda baskın demiş. Hemen bakalım. X'in üzerinde baskınmış bu hastalık. Şimdi bu X'i kimden alıyorsun? Baba annenden. Babadan Y'yi aldın ya. Baba annenin şöyle olması lazım. Oldu mu abi? Anne hastalık olur. Hasta olması lazım. Çünkü bir tane bile büyük B olması hastalık ifade eder. Bak olmadı. Hayır, buradan zaten çıkmıyor da şuradan da devam edelim yine olmadığını kanıtlamak için. X üzeri büyük B'ye. Y'yi babandan aldın. E bu kimden alacaksın X'i? Annenden. Ama annen şöyle. E sen nereden oldun? Olmadın. O zaman bu mutasyon sonucunda oluştu. O yüzden hastalık bu taralı, yani böyle soy ağacındaki hastalık X kromozomunda baskın değil. Y kromozomunda çekinik bir özellik derse. Bakın X Y, X Y, X Y. Çekinik bir özellik aktarılabilir mi? Aktarılır. Çünkü Y'leri bak babası oğluna verdi, babası oğluna verdi. O zaman kalıtılır mı? Kalıtılır. Y kromozomunda baskın bir gen derse. Bakın Y kromozomu baskın. Ee, X üzeri Y'de baskın. Şimdi bak babası Y'yi verdi buna. Tamam, hastalık geldi. Y'yi verdi buna, hastalık geldi. Burada X annelerle işimiz yok. X'lerle, dişilerle, tamam. Yani babadan babaya geçti. Babadan oğula, pardon. Babadan babaya. Oldu mu? Oldu. Gelelim eş baskına. Eş baskında A B kan grupları gelsin. Yani bu birey A B kan grubuna sahip olsun. Bu da öyle. Bu da öyle. Şimdi A B ise bak A'yı buradan aldın diyelim. B'yi buradan aldın. Bu ama bakın A B olamaz. B sıfır olabilir. A sıfır olabilir. sıfır sıfır olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü sıfır sıfırdan A B çocuk çıkmaz. O yüzden B sıfır ya da A sıfır. Yukarı çıkıyorum. A'yı ya da B'yi buradan aldın. O zaman annem de A sıfır da olabilir. B sıfır da olabilir. Tamam. Genetik olarak. E, çaprazlama sonucunda bu ne olur? E, A B olamaz. A sıfır olur. B sıfır olur. sıfır sıfır olur. Anlaşıldı mı? Eş baskınlıkta da bu hastalık ne oldu? Çekindi. Şimdi taralı birey otozomal çekinik derse küçük a veriyorsun. Otozomal baskın derse ya şu şekilde hastasın, tamam, ya da homozigot hastasın. Burayı düzeltelim. Ya heterozigot ya da homozigot hastalık geni. X'te baskın derse homozigot ya da heterozigot. X'te çekinik derse küçük a küçük a. Y'de baskın e, derse yani Y'de baskın derse büyük harfle ifade edilecek Y üzerinde. Y'de çekinik derse küçük a geni vereceğiz. Soyağaçları böyle. Bence anladınız. Ee, bir tekrar ve soru çözümüyle oturacağını düşünüyorum konunun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.